Hızlı olun. Daha boşaltılacak çok erzak var.
Nöbetçilerin sayısını arttır.
Arttırdım. Yol güzergahına da adamları bıraktım. Kuş uçsa haberimiz olacak.
Yine de gözün açık olsun Frodi. Olaf'ın emirleri kesin.
Tamam. Siz ikiniz desteğe gidin.
Hızlı olun hadi, daha hızlı.
Saldırın alplar!
Saldırın!
Erzakları koruyun!
Türk'e acımayın! Beni hatırladın mı küçük melek?
Canını alacağım, hiç hatırlamam mı?
Ne bekleriz Turgut Bey?
Tuzak kurmuşlar ha! Her yerden gelirler!
Yanlış taraftasın Turgut. Düşmanın yanında saf tutasın.
Ben Türk'ün karşısında duran herkesin karşısında.
Sen çıkarın neredeyse orada olur.
Sen öyle bil.
Erzakları yakıyor. Geri çekiliyoruz. Seni bu topraklara gömeceğim Turgut. Seni gömeceğim Turgut.
Evlat, iyi misin?
Hey ana.
Gürbüz. Erzakları arabalara yükleyin. Yeni şehre döneriz.
Eyvallah beyler.
Eyvallah beyler.
Orhan Bey, Cerkutay.
Sen de sağ olsun Turgut Bey. Lakin biz seni yanımızda değil, karşımızda beklerdik.
Az evvel canını kurtardım. Bana vereceğin karşılık bu mudur Malhun Hatun?
Ortada kurtarılmış bir şey yoktur Turgut Bey. Bileğimizin hakkıyla zalimin oyununu bozduk.
Eyvallah. Yalnız bilesin, beni daha çok göreceksin. Bundan gayrı bu topraklarda mazluma kılıç çeken her kim olursa akıbetini ben belirleyeceğim. Haydi beyler gideriz.
Sen daha ilk zorlukta sırt dönensin Turgut Bey. Doldurmaya kalktığın boşluk senden büyüktür bilesin. Hamlelerim bir kez daha ihanete meylederse o vakit yapılacak tek şey vardır. Bunu sakın unutmayasın.
Siz tehdidi çok sever olmuşsunuz. Yeri doldurulamayacak hiç kimse yoktur. Dava bir olan da başı çekecek bir yiğit elbet bulunur. Haydi beyler.